Nasılsın başkanım? Canım benim. Gel.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bu toplumun birleşmeye, bu toplumun dayanışmaya, bu toplumun birbirini sevmeye ihtiyacı var. Bak İzmir Marşı söyledi önce. İzmir Marşı Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nden süzülerek çıkmış bir marştır. Asla ve asla ayrıştırıcı, kamplaştırıcı bir dil kullanmıyoruz. Bize oy verene de vermeyene de eşit hizmet etmeye çalışıyoruz. Çünkü onlar da vatandaşlarımız. Ben şuna inanıyorum. Türkiye'nin yeni bir siyasi dile, yeni bir anlayışa, barışa, kardeşliğe, dostluğa hiç olmadığı kadar ihtiyacı var. Ve bunu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir sürü insan birbirini tanımadan gelip burada oturuyor. Sevgili kardeşlerim, sizi eğlendiriyorlar. Aslında günlük dertlerinizi de bir nebze unutuyorsunuz. Değil mi? Peki, eğlenmeye devam edin sevgili kardeşlerim. Hepinize iyi eğlenceler. Biliniz ki bu kardeşiniz, bu abiniz sizleri canından çok seviyor. Adana'yı da çok seviyorum. Gece gündüz hizmete devam. Hepinize sevgiler, hepinize sevgiler.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Sana nereden rastladım, oldum derbeder. Eskileri yaktım, alemi bıraktım, alamadım babamdan. Ha size yanmam. Bu şarkıları söyle. Yahu, güzel. Hey! Hadi Adana! Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İp attım ucu kaldı da asla gücü kaldı. Lan oğlum böyle olmaz, olmaz, yapılmaz.
Coming on the people now, yes, anywhere we go, we